Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan P U B G videosu geldi. O zaman hemen maça başlayalım. Bir ambar atalım arkadaşlar. Sonra hemen e, Livi'ye girelim. Zaten Livi kısa oluyor biliyorsunuz. Hemen şöyle.
Team match, let's go.
Hatta ben ben direkt ambara girmeyeceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şöyle uzanayım, bir yandan oynayayım. Güzel oluyor. Lan nerede? Dolandırıcılar. Ya. Niye arka atıyorsunuz lan? Neyse ben şuraya gireyim, burayı keseyim. Keseyim buraya. Evet geldim, hemen lootlanıyoruz. Az önce orada fight vardı. Fight'a gireceğim. Oğlum ben M yirmi dört ne yapacağım? T D M mi oynayacağım bu şeyde? Oğlum silah yok. Bu ne? M kırk dokuz. Bak şimdi izle. Velet. Sikartuka. Ne oğlum bunun ismi? Robot alacağım. Da. Bak şimdi. Nerede oğlum bu? Ha, havalı hareket yapmayacaksın işte öyle. Bak gördün mü? Altımıza ediyorduk hatta. Oğlum geberiyordum lan. Bakayım ne varmış lootta. Scarlet'i alırım. Ehem ehem. Kesinlikle bende manyetik silah yoktur. Ya, pff. Arkadaşlar attım or- oraya. O ne lan öyle? Robotumuza binelim. O ne lan? O ne lan öyle? Bir dakika. Koca ayağım ben. Ya.
Ya oğlum bak şunun ayarına bir alışamadım.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Oğlum buradan nasıl çıkmaz bu robot ya? Sen bir de robotsun yani. Çıkacaksın.
Watch out!
Heh. Bakalım bakalım nerelerde adamlar var. Oğlum ne lan böyle? Pis düşman, al sana bombe. Aa yedi. Bak şimdi hareketi kes. Uy! Çok iyi vurduk. Hadi gel bot savaşı. Kaçma, nereye kaçıyor ayol? Bu arada elli abone olma... Oğlum ne diyorum ben? elli abone olmama son bir abone kaldı. Lütfen abone olun lütfen. elli, elli abone olayım da yüzümü göstereyim bir şükran. Şükran ne lan? Neyse hemen devam edelim. Koş abim koş. Nı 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 nı. Bu ne lan? Bunu kaldırabiliyor muyum? Ha, yok. <coughs> Bu arada kanalınıza hepinize başarılar diliyorum.
Watch out! Marked a location.
Ben adam arıyorum şu an. Sustum, adam arıyorum. Lan adamlar yok. Ben mi çok yanlış yerde dolaşıyorum? Neyse canınız sıkılmasın, ben size türkü söyleyeyim. Amanın da nereye gittik, amanın da nereye geldik. Daha demin evdeydik. Ne zaman buraya geldik? Nasıl? Güzel mi?
Watch out!
İşte bunlar da bizim türkümüz.
Watch out! Watch out!
Ağzına vurayım, zıplasana lan. Heh.
Drop'a bakalım. Bakalım bakalım. Abo. Benim bu arada FAMAS spreyim güzeldir he. Çaktırmayın. Aslında çok kötü. Kaç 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 kaç. Oğlum adam yok adam. Chat'e bak ya, hiç kimse ölmemiş. Chat neydi? Onun ismi neydi?
Watch out. Watch out.
<clears throat> Neyse. Oğlum kessem mi lan? Boşa dakika gidiyor. Neyse ki. Kesmeyeyim. Abi. Pis düşman, al sana bombe. Ben burada yokum. Uy. Oğlum bir adam vuramadım lan. İnternetim çöküyor. Oğlum ölüyorduk lan. İnternetim çöktü. Hayırdır lan, ne sıkıyorsunuz oradan? Robotsuz oynayacağım. Böyle, böylece daha azimli oluyorum. Nerede oğlum bunlar ya? Elimde gariban gibi M yirmi dörtte geziyorum. Pis düşman, al sana bombe. Onu vuramadım. Yedi. Ağzına vurayım. Oğlum nereye bakacağım ben ya? Nereye bakacağım? Nereye bakacağım? Arkamdan vuruyor, sağımdan vuruyor, solumdan vuruyor, önümden vuruyor ya. Şerefsizler ya. dokuz dakika video mu olur ya? Neyse kısa olsun. Clash Royale videosu da gelir belki.